Salim Hocam hoş geldiniz. Geçen yıl yüz yüzeydik, bu yıl online'ız. Mikrofonunuz kapalı, mikrofonumuzu açalım.
Şu anda geliyor mu sesim?
Geliyor hocam. Ne güzel sizi böyle de olsa görmek. İyi ki geldiniz. Nasılsınız?
İyi. Sizleri iyi görmek beni de iyi ediyor.
Çok teşekkürler. Hocam, bunca önceki oturumlardan çokça size doğru top atıldı. Tabii ki bu işin vazgeçilmezlerinden bir tanesi etik ve itibar yönetimi. Hem şirketler için hem kişiler için değişen ve gelişen ve ihtiyaç duyulan iletişimle birlikte bu kavramlar daha da çok gündemimize geldi. Sizinle başlamak istiyorum.
Evet, merhaba hepinize, günaydın. İyi bir hafta olsun, iyi güzel bir gün olsun. Bu semineri düzenleyenlerin emeğine sağlık. Çok önemli bir iş yapıyor Bilgi Üniversitesi. Betül Mardin ablamızın şemsiyesi altında toplanmak gerçekten çok anlamlı ve özel bir iş. O şemsiyenin altını bilgiyle doldurmak lazım. Bizim arkamızdan gelen arkadaşların o bilgiyle yorulmalarını sağlayacak bir birlikteliği sağladığı için bu seminerlerin önemini gerçekten kutsuyorum yani. Ve samimi olarak güzel bir iş yaptığınızı buradan bir kez daha dile getirmek istiyorum. Ben geçen seneki seminerde kaldığım yerden devam edeceğim. Şöyle, çünkü meseleyi bu etik, halkla ilişkiler ve biraz önce arkadaşlarımızın boyutların çerçevelediği liderlik meselesine bağlayabilmek için geçen seneki konuşmamın konseptinin biraz daha açmam gerektiğini düşündüm ben de. Şimdi ben her sene bir konu yönetiyorum kendimce. Bu konuşmalarda, yazılarımda, bloglarımda, makalelerimde. 2020 yılında ben şöyle bir konu seçmişim kendime. Biraz önceki konuşmalar da bunu doğruluyor zaten. Bu da seçtiğim konu onların anlattıklarının devamı gibi de değerlendirilebilir. Algılar gerçektir ama gerçekler gerçekten gerçek midir? Şimdi bu soru zaten bizim ne iş yaptığımız veya ne yapmaya çalıştığımızla ilgili temel meseleyi ortaya koyan bir soru. O yüzden bir daha okumak istiyorum. Algılar gerçektir çünkü hayatı bu algılar yönetiyor. Ama gerçekler gerçekten gerçek midir? İşin orasında dananın kuyruğu kopuyor.
sene buna değinmiştim. Halkla ilişkilerin bugün bir kimlik ve itibar sorunu olduğunu tartışmıyoruz çünkü bu bir gerçek. Peki bu halkla ilişkilerin bugünkü kimlik ve itibar bunalımından çıkabilmesi için geçmişiyle yüzleşmesinin şart olduğunu söylemiştim geçen sene. Ve özellikle genç arkadaşlarıma eleştirel anlamdaki halkla ilişkilerin tarihçesini ilgili kaynakları, sorgulamaları, araştırmalarını rica etmiştim. Şimdi 1900'lü yılların başından bu yana meslek olma halini başlatan temel nedenlere baktığımızda burayı iyi anlamamız lazım. Kamuoyu oluşturmanın yönetenlerin varlık nedeni olduğunu görüyoruz. Çünkü kamuoyu oluşturmak onların ayakta durması ve her neyse gündemlerin yönetilmelerinin ön koşulu. Şimdi yönetenlerin yönetilenler üzerinde ele geçirdikleri gücü kaybetmemek için, tırnak içinde söylüyorum da, ne pahasına olursa olsun her yöntemi denemekten kaçınmadıklarına tanık oluyoruz. Halkla ilişkileri bu işi büyüleyerek yapıyor olmasının uzun yıllar tedavide kalması, mesleğin maalesef olması gereken değerleri değil, halkla ilişkilerle ilişkilendirilmemesi gereken boyutlarını geliştirdi. Temel sorun bugün burada bu. Geldiğimiz yerde. Yani halkla ilişkinin aslında başka bir şey yapmasını bekliyorduk biz. Onları yapacağı yerde başka bir şeyleri yapmak mecburiyetinde bırakıldı bu meslek. Çok değil, daha 2 yıl önce bu mesleğin doyup serpildiği, dünyaya yayıldığı Amerika Birleşik Devletleri'nde başkan danışmanlarından 3 kişinin, Cohen, Flynn ve Manafort'tan bahsediyorum, başkan adına halkla ilişkiler ve iletişim faaliyetleri nedeniyle kamuoyuna yalan söyledikleri için hapse atıldıklarını bir kenarda saklı tutarsak ne söylemek istediğimi daha net anlatmak mümkün. Şimdi kimlerin halkla ilişkilerci olabileceğine dair bir belirsizlik var. Bu hala sürüyor. Denenmedik yöntem kalmadı. Hatta bu mesleğin kurucularından Edward Bernays'in adam 105 yaşında ölürken bile üzerinde çalıştığı konu kimlerin halkla ilişkilerci olabileceğine dair bir lisanslama yöntemi üzerineydi. Şimdi daha fenası, zaten bugün kimse halkla ilişkilerci olmak istemiyor. Yani mesela kurumsal iletişim, ne bileyim stratejik iletişim, yeni medya yöneticiliği, sürdürülebilirlik iletişimi, kurumsal vatandaşlık uzmanı gibi havalı başka sıfatlar var. Ya bunlar varken halkla ilişkilerci olmak istemiyorlar. Kartvizitine onu yazmak yerine bunları yazmak daha cazip geliyor insana. Akademik ortamda ne okutulacağına dair bir karmaşa var. Değil mi? Çuvaldızla batırmak lazım. Bunlar işin içinden çıkılmaz hale gelmiş durumda. Ülkemizden bahsetmiyorum. Tüm dünyada öyle.
Hizmet alanların beklentileri ile hizmeti üretenlerin vermek istedikleri arasındaki didişme, mesleğin ne işe yaradığı ile ilgili belirsizliği hala körüklüyor. Yani bir şirket bir halkla ilişkilerci alacak, bir görev tanımı yazacak, orada halkla ilişkilerin yapması gerekenlerin dışında her şeyi bulabilirsiniz. Böyle garip bir çelişkinin olduğu bir ortamdan geçiyoruz. Şimdi talepler iki temel işlev üstünde yoğunlaşıyor. Yani mesleğin şunlara odaklanması isteniyor. Genel pratiğin içine baktığımızda ya kamuoyunu etkilemek adına sahip olduklarımızın olduğundan farklı ve etkileyici gösterilmesine yönelik bir makyaj yetkinliği ya da yaptığımız yanlışlıkların üstünü örtecek bir battaniye olarak kullanılması. 100 senedir bu meslek evrile evrile bu iki temel meselenin üstüne inşa edilerek geldi. Şimdi bütün bunları ben neden söylüyorum? Bu meslekle ilgili olanların çok azı halkla ilişkilerin tarihçesini kurcalıyor. Ülkemizde bu konuda yayımlanmış makale yok denecek kadar az. Tarihçi diye tek bildiğimiz bazı meslek mensuplarının 1930'lu yıllarda yapmış oldukları projelerden ibaret. Halkla ilişkiler mesleğinin demokratik seçimlerle iktidara gelmiş siyasetçilerin iktidardan nasıl uzaklaştırıldığını hiçbir kitapta okuyamazsınız. Tröstlerin, az gelişmiş ülkelerin malına, mülküne ve üretimlerine el koymak için halkla ilişkilerin nimetlerinden nasıl yararlandıklarını size kimse anlatmaz. Yani kariyer olarak benimsediğimiz bir alanın tarihçesini bilmeden, araştırmadan, olumsuz ve olumlu taraflarını incelemeden bunun bir meslek olarak benimsenmeyeceğini söylemeye çalışıyorum. Bunları bilirsek, araştırırsak ve öğrenirsek en azından yanlış giden bir şeyleri değiştirebileceğimizi düşünüyorum. Ben o zamanki adıyla Ege Üniversitesi Gazetecilik ve Halk yılında Amerikan Kongresi'ne yeminle ifade veren dünyanın en büyük 7 tütün üreticisi şirketinin CEO'sunun teker teker sağ ellerini havaya kaldırarak vallahi billahi sigara sağlığa zararlı değildir şeklinde yemin ederlerken yıllar içinde halka yalan söylemek adına halkla ilişkilere milyarlarca dolar harcadıklarını görüyorum. Akademisyenlere parası karşılığı uyduruk raporlar hazırlatmışlardı kendi tezlerini savunsunlar diye. Kendi çıkarlarını korusun diye kendi halkla ilişkiler yöneticilerinin yönetim kurullarında olduğu dernekler, vakıflar kurmuşlardı. Bu alışkanlıklar yüzünden küresel ısınmanın baş aktörü olan şirketler de alışkanlıklar aynen onlarda da devam ediyor. Aynen devam ediyor.
Oysa ki mesleğin omurgası toplumun çıkarlarının gözetilmesi üzerine tanımlı. Ama yani halkla ilişkiler adı var ya. Halkla ilişki içinde olacaksın ve halkın çıkarlarını koruyacaksın. Ama tarihin içinde bunun hiç de böyle olmadığını görüyoruz. Sıkıntı zaten burada geliyor. Adı ister halkla ilişkiler olsun veya cafcaflı başka bir şey. Temel sorun etik kavramının içinde gizli. Diğer arkadaşlarım da buna değindiler zaten. Ne demek etik? Kendi etik kavramımı, anlayışımı tarif ediyorum. Kanunların, yönetmeliklerin resmi olarak zaten yerine getirmemiz gerekenlerinden sonra vicdanen verdiğimiz kararlardır etik. Öbürlerini zaten yapmak zorundayız yani. Mesela soruyorum şirketlere, etikle ilgili ne yapıyorsunuz? Vallahi harfiyen tüm kanunlara uyuyoruz, vergimizi zamanında ödüyoruz falan. Bunlar zaten yapması gereken şeyler. Bunun dışında ne yapıyorsun? Bunun üstüne ne koyuyorsun? Etik meselesini ancak öyle çözebilirsin. Şimdi halkla ilişkiler mesleği etik meselesini defalarca gündemine almış olması bir meslek dalı ve ilgili meslek örgütleriyle dünyanın dört bir tarafında çareler üretmek konusunda da ciddi mesai harcadı, çaba harcadı. Ama 100 yıllık yolculuk sonuna gelinen yer işte bugün konuştuğumuz bu nokta. Yani bir arpa boyu bile yol gidememiş durumdayız. Dolayısıyla duvarlarını etik anlayışın ördüğü bir iletişim yönetimi meselesini masaya yatırmamız gerekiyor. Hiçbir zaman geç değil bu işler için. Sadece iletişimcilerin değil, tüm disiplinlere mensup herkesin bu anlayıştan yararlanabileceği bir ortam yaratmamız lazım. Bu da ancak halkla ilişkilerin yüksek lisans programları ile tanınmasıyla mümkün olabilir. Elektrik mühendisi de, biyolog da, kimya mühendisi de, ne bileyim inşaat plancısı da kendini ve kariyerini bu şekilde tasarımlanmış halkla ilişkiler anlayışıyla donatabilmeli. O zaman işlerini, şirketlerin içinde bulundukları topluma ve kaynakların ne beleşe kullandıkları gezegene ait sorumlulukların bilincinde yapacakları bir ortamı yaratmış oluruz. Herkes bu mesleğin nimetlerinden kendi kariyeri için bu anlamda yararlanmalı yani. Şirketlerin icra kurullarında görev almanın ön koşulundan biri böyle bir yüksek lisans programı olması halinde o kurumda çalışan diğer iletişim profesyonellerinin de hayatı kolaylaşmış olur. En azından sorumlu oldukları işleri yapabileceklerini üst yönetimlerden daha kolay anlaşabileceklerdir. Üst yönetimde iletişimciler arasındaki iletişim köprüleri olması gereken biçimde örülmüş olacak. Şimdi zamanı da çok geçirmeyeyim ben. Bizim mesleki anlamda 45 yılında geride bıraktığım noktada son olarak şunu söylemek istiyorum. Şimdi bir, değerleri olmayan kurumların halkla ilişkileri olmaz. İki, etik kurulu olmayan kurumlarda halkla ilişkiler yapılmaz. Üç, tanımlamaya çalıştığım anlamda halkla ilişkiler eğitimi olmayanlardan da CEO olmaz.
Şimdi bütün bunlarda ne demek istediğimi anlatmak üzere geçen sene kapanışta yaptığım konuşmanın kapanışına gösterdiğim bir filmi ben teknik arkadaştan rica edeyim. O 55 saniyelik filmi lütfen yayın alsınlar.
Yayına hazır hocam. Hemen veriyoruz şu an.
Lütfen.
Birebir de ceza dışına girdi. Yerde kaldı ve penaltı noktasını gösteriyor hakem. İnanılmaz bir an. Beknaz penaltı değil dedi hakeme. Evet, bunu söyledi. Sonrasında hakem tabii kararını değiştirmedi. Penaltı noktasını gösterdi. Beknaz orta noktaya bıraktı topu. Dışarı gönderdi. Alnından öpüyoruz Beknaz'ı sevgili seyirciler.
Evet. Şimdi mesele Beknaz'ın davranışını halkla ilişkiler mesleğine indirgeyerek özümsemek. Yani bir adil bir durumla ilgili bir video bu. Oyuncu rakip kalenin önünde ceza sahasına girerken düşüyor. Hakem penaltı veriyor. Oyuncu diyor ki ben düştüm diyor. Beni düşürmediler diyor. Hayır diyor, kararımı değiştirmiyorum diyor. Penaltı diyor. Oyuncu maçı kazanabilecekleri, önemli kazanımlar elde edebilecekleri bir fırsatı adil olmadığı için, etik olmadığı için kendi inisiyatifini kullanaraktan topu dışarı atıyor. Halkla ilişkiler mesleğinin kurtuluşu ve itibarının kendisine iade edilmesiyle ilgili beklenen davranış Beknaz'ın yaptığı harekette yatıyor. Hepinize içten sevgiler sunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok güzel bir oturum izliyorum. Betül ablamın da yanaklarından öpüyorum. Kocaman kucaklıyorum kendisini. Daha nice güzel, sağlıklı, güzel yıllar diliyorum. Daha çok seminerler yapacağız. Daha çok kereler birlikte konuşacağız bunları. Sevgiler.
Çok teşekkürler hocam. İnşallah yine birlikte olmaya devam edeceğiz.